Yes'elûneke anil hamri vel meysir. Sana şarabı ve kumarı soruyorlar. Şaraptan ve kumardan soruyorlar. Bunların hükmü nedir diye Resulullah Efendimiz'e soruluyor. Kul fihima ismun kebirun. Her ikisi de büyük günahtır buyurdu. Ve menafi'u linnas. İnsanlar için onda bir menfaat vardır. Nasıl bir menfaat vardır içkide? Evet, o dönemde birçok insan rızkını içkiden temin ediyordu. Sahabenin çoğunluğu zaten içki içiyordu. İçki haram olmayana kadar sahabenin çoğunluğu içki içiyordu. Dünyaya ait bir menfaat vardır onda. Bir de içtiğinde de belki biraz rahatlatır bir menfaat var ama Allah o çok büyük günahtır buyurdu. Evet. Ve ismuhuma ekberu min nef'ihima. Onların günahı, onların faydasından çok ekberdir, çok büyüktür. Küçücük bir fayda için, küçücük dünyaya ait bir faydalanma için bu günahı kazanmayın. Onu terk edin dedi. Soruyor, Allah cevap veriyor. Hamr demek, içki deyince bu ayeti şarap diye tefsir ediliyor. Hamr, örtmek demek. Baş örtüsüne de Arapçada hamr deniyor. Başörtüsü. Başı örttüğü için. Hamr, aklı örten şey demektir. Her ne ki aklı örtüyorsa onun azı da haramdır. Onun satılması da haramdır. Onun taşınması da haramdır. Öyle yerlerde çalışmak da haramdır. Çünkü daha sonra Allah bunun için bu tedrici olarak, bu tedricin ikinci kademesiydi. Daha sonra Allah içkiliyken namaza yaklaşmayın buyurdu. Ondan sonra ne buyuruyordu? İçki, kumar, dikili taşlar, fal okları, evet, şeytanın amelidir. Ona yaklaşmayın.
Her ne ki aklı örtüyorsa o hamrdır. O haramdır. Bu ismi şarap için kullandılar ama kelime manası itibarıyla örten demektir. Aklı örten şey. O her ne olursa olsun. Yalnız mesela ilaçta da uyuşturucu vardır. Örten şey vardır. Herhangi bir şey eğer zaruretse, mecburiyetse, evet, o zaten mahzurludur. Orada mazeret vardır. Nasıl ki biri aç kaldığında domuz eti yiyebiliyorsa, leş yiyebiliyorsa, o mecbur kaldığı içindir. Allah bunu ona müsaade etti. O ona haram değildir. Mesela narkoz veriliyor, bayıltılıyor. Veya başka bir şey. Yani mecburiyet başka bir şeydir. Evet, onun mazereti vardır. Yoksa bazıları söylüyor, kolonya haramdır. Örnek verdim yani mesela. Yok işte bunun içinde alkol var, haramdır. Öyle değil. Aklı örtüyorsa haramdır o. İçiyorsa o haramdır. Ve yeselûneke maza yunfikun. Evet, gene buyurdu. Sana Allah yolunda neyi infak etmeleri gerektiğini soruyorlar. Kulil afve. İhtiyaçtan fazlasını buyurdu. Paylaşılabilecek her şeyi buyurdu. Verebileceğin, vermen mümkün olan her şeyi. Afve kelimesi onu ifade ediyor. Yani bir tek paranı değil, muhabbetini paylaşman lazım. İlmini paylaşman lazım. Her ne ki var, onu Allah yolunda infak et buyurdu. Ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Müminin mümine tebessüm etmesi sadakadır, infaktır. Selam vermesi infaktır. İki güzel kelime söylemesi infaktır. Sıkıntısını gidermesi, derdini dinlemesi infaktır. Evet, onun için Allah ona afve kelimesini kullandı. Paylaşabileceğin her şey. Allah için neyi yapabiliyorsan yap dedi. Yoksa infak deyince sadece paradan vermek, maldan vermek değildir.
Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayat. Allah size ayetlerini böylece beyan eder ki, açıklar ki leallekum tetefekkerun. Umulur ki düşünürsünüz. Düşünmeniz için, tefekkür etmeniz için. Fi dünya vel ahire. Dünyanız ve ahiretiniz için tefekkür edersiniz diye. Dünyanızı ve ahiretinizi kazanmak için Allah'ın ayetleri üzerinde tefekkür edersiniz diye. Evet, içki, kumar dünyanıza da zararlıdır, ahiretinize de zararlıdır. Evet, aynı şekilde hep beraber anlamaya çalıştığımız bütün ayetler için bu tefekkür geçerlidir. Allah'ın ayetleri üzerinde tefekkür edin. Umulur ki tefekkür edersiniz. Ne demek? Tefekkür etmenizi istiyorum. Sizden tefekkür etmenizi bekliyorum. Siz bunu yaparsınız. Tefekkür edersiniz. Aklınızı kullanırsınız. Eğer aklını uyuşturursan kullanamazsın yalnız. Aklını uyuşturma, aklını kullan, tefekkür et.